Herkese merhaba, ben Ensar. Bugün sizlere doğa faaliyetlerinizde ya da acil durumlarda tüketebileceğiniz güzel bir meyveden bahsedeceğim. Meyvemiz Mespilus germanica yani muşmula meyvesi. Bu meyvenin ve bu ağacın yapraklarından çay yapılmakta, meyveden marmelat yapılmakta. Meyvenin içerisinde fruktoz yani karbonhidrat olduğu için sonbahar ve kış zamanlarında bizim için güzel bir enerji kaynağı. Meyveyi toplayıp yeme zamanı sonbahar sonu ve kış başlangıcı. Çünkü meyvenin ilk çıktığı zamanlar biraz daha sert ve mayhoş bir tada sahip. O yüzden sert örnekleri yediğinizde yüzünüz biraz büzüşür. Bundan ötürü de muşmula suratlı deyimi çıkmıştır. Meyve benim favori orman meyvelerimden biri. Kış zamanı olmuş meyveleri oldukça yumuşak ve gerçekten çok güzel bir tada sahip.